Hepinize merhaba arkadaşlar. Rastgele İşlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ev yapımı Ice tea ve hazır Ice tea'nin tadım testlerini yapacağız. Tarifini bilmeyenler için söylüyorum. Birazcık çay, şeker, limon ya da istediğiniz meyveyi koyarak soğumasını bekliyorsunuz. Ve böyle oluyor. Bu arada annemin bu arada bu annemin tarifi. Bilmeyenler malzemeleri not edebilir. Ve isterseniz artık videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk gönüllümüz hazır Ice tea. Pek bir fark yok. Sadece daha şekerli, o kadar. Ve tabii ki bergamot tadı var. Çünkü ben bergamotlu aldım özellikle. Ve tabii bu bayağı güzel. İkinci kurbanımız hazır ev yapımı Ice tea. Şimdi tadına bakıyorum. Bu da iyi. Yani bayağı güzel. Gelelim puanlamaya. Aslında ikisi de eşit tatlarda. Yani berabere kaldılar. Yani berabere kaldılar ve tabii ikisi de güzel. Pek bir fark göremedim açıkçası. Ama abone değilseniz abone olmayı, yorum atmayı ve bugünkü videolar gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Öptüm, bye bye.